Selamlar, umarım keyifler yerindedir. Bildiğiniz gibi 8.10 yaması oyuna yüklendi, iyiliği paylaş seti oyuna geldi. Fakat oyuna çeşitli hatalar da geldi. Bu hatalardan kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle 1200 VP çekilişimiz var. Katılmak için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çekilişleri kaçırmak istemiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Yeni skinlerdir, harita havuzlarıdır, tekrar sistemi falan derken ortalıkta çok fazla şey dönüp dolaşıyor. Bunları bir kısaca bahsetmek istiyorum. Yeni yamada gelen şeylerden fazla bahsetmeyeceğim. Yani bunları az çok biliyorsunuzdur. Ben oyundaki hatalardan ve muhtemel gelecek şeylerden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi harita havuzu sisteminde bir değişiklik olacak demişlerdi. Yani Spike hücumda, derecesizde falan harita havuzu kalkacak. Büyük ihtimal bundan sonraki yamada harita havuzu sistemi sadece dereceli özel olacak. Fakat bu daha da sarkabilir. Bu tip değişiklikler yani ha deyince olmuyor. Oyuna büyük bir güncelleme getirdiğiniz zaman, yeni şeyler denediğiniz zaman oyunda çok fazla hata oluşabiliyor. 8.10 güncellemesi yüklendiği zaman yaklaşık 8-9 saatliğine gece pazarı ortadan kayboldu. Yani bir anda ben gece pazarına bakıyordum. Bir oyuna girdim çıktım ve gece pazarı kaldırılmıştı. Orada bir hata oluşmuştu fakat hata bununla sınırlı değildi. Oyun içerisinde bazen seslerimiz bug'a giriyor. Oyunda konuşurken, takımla iletişim kurarken konuşmamıza rağmen sol tarafta herhangi bir konuşma işareti çıkmıyor. Ya da takım arkadaşımız konuşuyor, kimin konuştuğunu göremiyoruz. Yani sadece bir ses geliyor, kimin konuştuğu belli değil. Veyahut da ekip odalarında oyun atarken mikrofonumuz kapanıyor. Mikrofonumuzu tekrar açamıyoruz. Oyunu yeniden başlatmamız gerekiyor. Bu tip hatalar oyunda çok fazla var. 10 oyunun 8'inde ben bu hatayla karşılaşıyorum. Oyunda çok fazla ses sıkıntısı var ve ara ara ilginç bir şekilde oyundan beni atmaya başladı. Hata düzeltmelerinden bahsedecek olursak Cypher gizli kamera yeteneğini kullandıktan sonra silahını eline aldığı zaman animasyon tamamlanmadan ateşleme işlemi gerçekleşiyordu. Yani silah elimizde değil, silahımızdan mermiler çıkıyordu ve rakibe hasar veriyordu. Burada gerçekten tuhaf bir durum oluşuyordu. İnsanın dikkatini dağıtıyordu. Bu animasyon düzeltildi. Animasyon artık tamamlandıktan sonra silahımız ateşlemeye başlıyor. Gerçekten güzel olmuş. Clove'un C yeteneğinde ise sayaç yeniden başlıyordu ve geniş bir pencereyi kaplıyordu. Bu hata da giderildi. Breeze ve Split harita havuzundan kaldırılacak fakat uzun bir aradan sonra Haven geliyor. Split'in kaldırılmasına açıkçası üzüldüm. Fakat aşırı uzun mesafede çatışma yaşanan haritalarda beni artık çok fazla sıktı. Yani herkes büyük monitörle oynamıyor. Uzun mesafeleri net göremiyor olabilirsiniz. Harici olarak bu kadar uzun mesafelerde, bu kadar uzun çatışma alanlarında Phantom'un kullanım alanı ciddi bir şekilde düştü. Yani bir Breeze'i düşünün. Yani Breeze'le bir Phantom'la oynama ihtimaliniz ne kadar? Şu an Guardian bile Phantom'dan daha oynanılabilir bir silah. Yani bu beni açıkçası sevindirdi. Denge açısından gerçekten güzel bir şey olmuş. Umarım aynı hareket dereceli de olur. Çünkü ben dereceli de Phantom oynamak istiyorum. Yani Vandal'ı o kadar sevmiyorum. Daha çok Phantom oynamak istiyorum ama haritaların yapısı bunun için uygun değil. Şimdi ajan değişikliklerine gelecek olursak Master Shanghai sonrasındaki bir yamada daha buff veyahut da nerf gelebilir. Bildiğiniz gibi Raze'in çantasına zayıflatma geleceği belli olmuştu fakat bununla ilgili bir detay verilmedi. Büyük ihtimal zıplama yeteneğinin yüksekliğiyle alakalı bir nerf geleceğini düşünüyorum. Yani çantasını ve ultisini aynı anda kullanan uzaya çıkan bir Raze görme ihtimalimiz düşük olacak diyebilirim. ISO, Neon, Reyna bu tip karakterlerde ne gibi değişiklikler olabilir? Yani ISO'da insanları çoğunlukla Rahatsız eden olay şu: birini öldürdüğünüz zaman kalkanı almak için mouse'u yukarı kaldırmanız ve cross'unuzu bozmanızdı. Açıkçası Reyna gibi o kalkanı çekmek için karakter hizasında bir şeyi vurmamız gerekebilir. Cross'umuzu bozup tepedeki hedefi vurup tekrardan aşağıya indirmemiz gerekmeyebilir. Kill sonrası spray devam etme şansımız olabilir. Veyahut da taplerimize devam etme şansımız olabilir. Bu belki anlık bir hareketle gerçekleşir. En azından fightlarda seri bir şekilde orada kendimize kalkan çekme şansımız olur. Ama büyük ihtimal böyle bir şey yaparlarsa o kalkanın süresini bayağı bir kısaltırlar. Bilmiyorum açıkçası, burada Riot Games'in insafına kaldık. Şu an oyun aslında Neon'u Jett'e rakip çıkartmaya çalışıyor. Yani kayma sonrasında Cross'unun düzeltme süresi ciddi bir şekilde azaltılabilir ve kayma animasyonu hızlandırılabilir. Jett'e alternatif bir karakter yapma çabası var ama tüm bunlara rağmen Jett'e alternatif bir karakter olacağını açıkçası düşünmüyorum. Özellikle Reyna'nın takım çalışmasına uyumlu bir hale geleceğinden bahsetmişlerdi. Fakat bu kafada çok soru işareti bırakıyor. Çünkü Reyna doğası gereği, yetenekleri gereği takım çalışmasına uygun bir karakter değil. Yani burada nasıl bir şey yapacaklarını insan kestiremiyor. Yani fırlaçına görüş mü ekleyecekler veya takım arkadaşına can mı verecek? Yani bunlar olmadığı sürece Reyna'nın açıkçası takım oyununda seçilme ihtimali ya da bir takım oyunu çıkartma ihtimali diyeyim çok yüksek bir ihtimal değil. Çünkü Reyna oyuna eklendiği ilk günden itibaren solo bir karakterdi. Yeni bir Outlaw skinini ise Master Shanghai sonrası oyunda görebiliriz. Belki skinler hazırdır ve maçın odağını bozmak için böyle bir şey yapmıyorlardır. Sezon başı veyahut da ortası gibi güzel bir Outlaw görme ihtimalimiz var. Tekrar sistemine gelecek olursak bu tip sistemler gerçekten iyi olmak zorunda. Yoksa karşılaşma tekrarında şüpheli vuruşlardan Riot Games'e çok fazla report gider. Adamlar report yağmuruna tutarlar ve oyunun ana tasarımında tekrar sistemi olmadığı için bu işlem oldukça zor. Yani bu işin büyüklüğünü şöyle düşünün. Valorant gibi bir oyuna tekrar sisteminin getirilmesindense orta ölçekli bir oyun yapılabilirdi. Çünkü mevcut oynanışı kaydetmek, tüm haritadaki karakterlerin yerini kaydetmek, skinleri, animasyonları kaydetmek, becerileri kaydetmek ve bunların hepsinin aynı anda renderını almak, üstelik bunu bir serbest görüntüyle bize sunması çok büyük bir olay. Kısacası 3 boyutlu modelleme yapıyor. Her gün milyonlarca oynanan haritayı düşünün, milyonlarca gerçekleşen maçı düşünün ve bu gerçekten büyük bir işlemci gücü gerektiriyor. Ciddi bir şekilde depolama alanı gerektiriyor. Açıkçası bu çok ciddi bir uğraş. Bence bu konuda fazla umutlanmayın. Yani ben 2024 yılı içerisinde tekrar sisteminin gelme ihtimalini açıkçası düşünmüyorum. Gelse bile ilk geldiği zamanlarda çok ciddi sıkıntılar olacaktır. Yani tekrar sistemi üzerinden klip almak falan, yani bunlar ilk etapta olacak şeyler değil. Sağlıklı bir tekrar sisteminin oluşması için yani 2024 yılı yeterli bir süre değil. Büyük ihtimal 2025 yılına kalacak bir durum. Özellikle şu son zamanlarda çıkan bug olaylarından sonra oyuna yeni bir şey ekleme kısmında Riot Games'in bence biraz daha seçici olacağını düşünüyorum. İyice test etmeden oyuna getirmeyeceklerdir. Çünkü geçen yamalardaki skinlerin kaybolması, crossların kaybolması, bu yamadaki işte ses kapanma olayları, oyundan atma olayları falan çok sık yaşanmaya başladı. Valorant artık çok fazla hata vermeye başladı. Umarım bu durumu düzeltirler ki düzelteceklerinden de şüphem yok ama içeriklerin daha yavaş gelme ihtimali mevcut. Bu videoluk bu kadardı. Eğer Discord'umuza katılmak isterseniz link açıklama kısmında. Discord'umuza da ara sıra çekilişler yapıyoruz. Katılmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.